Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için 11-18 Ekim haftasına niyet aldım. Kahve falı bakmak istiyorum. Ve kahve falımızın sonunda arkadaşlar sizler dileklerinizi tutun. Dilekleriniz, niyetleriniz olacak mı diye kartlarımıza soracağız. Videonun sonunda 3 tane kart seçeceğim. İnşallah dilediğiniz her şey gerçek olsun arkadaşlar diyorum ve falıma başlıyorum Oğlak Burcu dostlarım için. Evet, şöyle bir bakalım. Arkadaşlar böyle bir şaşkınlıkla sevinç arası bir duygu yaşayacaksınız bu hafta. Yani seviniyorsunuz bir şeye ama şaşırıyorsunuz aynı zamanda, beklemiyordunuz. Belki de şimdi olacağını beklemiyordunuz bu güzel şeyin. Böyle bir sevinçle karışık şaşkınlık duygusu olarak görüyorum. Bu arada uzun süredir Oğlak burçları evet çok zorlanıyor. Sıkıntılar büyük. Atlatmak için gerçekten büyük bir mücadele veriyorsunuz biliyorum. Şans geliyor arkadaşlar hayatınıza. Şanslı olacaksınız. İnşallah ve atacağınız adımlarda, yapacağınız işlerde şans sizinle olacak. Ve bakın böyle bolluk, bereket inşallah üzerinize yağacak arkadaşlar. Çok değil, birkaç aylık bir süreç. Şimdi başlayacaksınız. Şimdi başladığınız bir şey bakın birkaç ay sonra nasıl diyeyim, böyle ektiğinizi biçeceksiniz inşallah. Evet, şöyle bakalım. Arkadaşlar birisini merak ediyorsunuz. Çok merak duygusu çok fazla yoğun sizde. Nasıl bir hayatı var veya tanıyorsanız ve ayrıysanız acaba şu an ne yapıyor? Nasıl vakit geçiriyor? Mutlu mu? Bensiz iyi mi? Ben kötüyüm ama o nasıl? Bakın böyle bir merakınız olacak. İletişime de geçmek istemiyorsunuz. Gurur yapıyorsunuz. Bazı şeyleri istiyorsunuz ki karşı taraf yaklaşsın, karşı taraf adım atsın. Çünkü biraz böyle gurur yaptığınızı görüyorum. Karşı taraftan da bir adım gelecek size inşallah. İki vadede gelecek bu adım. 2 haftada, 2 ayda ve artık o noktadan sonra sanki böyle dönüşü olmayan bir yola girilecek gibi arkadaşlar bu insanla. Hani şu an ayrıysanız bilin ki bu ayrılık geçici bir süreç.
Veya bu insanı yeni tanıyorsanız ve onunla ilgili işte merak ediyorum nasıl birisi ama o adım atsın ben adım atmam gibi bir düşüncedeyseniz yine aynı şekilde iki vadede bir araya geliyorsunuz ve ayrılmak görmüyorum o noktadan sonra. Böyle bir uzun vadede beraberlik olarak görünüyor. Yollarınız var sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bir tanesi kapalı, bakın ikisi açık, siz de görüyorsunuz. Bir tanesinde bir engel var ama bu engel aslında bu yolun kapanması bir yerde de hayırlı görünüyor. Yeri zamanı var. Başka bir zamanda belki gidebilirsiniz. Hane içerisine bir huzur, bir ferahlık geliyor. Sıkıntı gidiyor artık. Uzun süredir devam eden hane içi sıkıntınız, bunaltı, buhran, maddi problemler olabilir. Veya hane içinde bir geçimsizlik olabilir. Tamamen geride kalıyor diyebilirim. Bir ferahlık, bir huzur var hane içinde. Çok dua ediyorsunuz. Maneviyata çok sığınıyorsunuz. Maneviyatınız çok güçlü. Dualarınızla aslında bir yerde de böyle bir ferahlama olacak gibi arkadaşlar. Çünkü çok sabır etmişsiniz. Yüklerinizden kurtulacaksınız. Yük atacaksınız sırtınızdan. Şimdi bir anahtar da görüyorum burada. Almak istediğiniz bir şey, ya bir türlü alamadım, hani bir şanssızlıktır gidiyor, hep plan yaptım, işte bir noktaya kadar geldim, bir noktadan sonra olmadı diyorsanız bu adımınızı öyle bir atacaksınız ki bu defa sonunu getireceksiniz inşallah. Alacaksınız. Bu istediğiniz şey ev mi araba mı ki büyük bir şey belli ki. Büyük bir anahtara bağlı çünkü. Bu defa almadan artık vazgeçmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani yarıda kalmayacak Allah'ın izniyle alacaksınız. Muradınız olacak bu anlamda diyebilirim. Bir kişi var arkadaşlar, böyle içi şişmiş şişmiş size bir şeyler söylemek istiyor da siz izin vermiyorsunuz onun konuşmasına belli ki. Hani konuşsa aslında bir yerde bir o da ferahlayacak. Belki sizin de duymanız gereken şeyler var ama siz bu konuşmadan kaçıyor gibisiniz. Ya bu kişinin konuşmaya başladığında bir şekilde kapatıyorsunuz, susturuyorsunuz ya da karşı karşıya gelmemeye çalışıyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Bu konuşmanın olması lazım. Bir şeylerin artık böyle karşılıklı konuşulması gerekiyor arkadaşlar. Tamam, devam ya da işte şöyle olsun, böyle olsun gibi bir gelecek planı da yapılabilir bu konuşmadan sonra.
Evet. B harfli birisi, isminde soy isminde B olan birisi. Geçmişte kalmış sanki, siz hayatınızdan çıkarmışsınız ama o sizi unutamamış. Düşünüyor ama çok da hani yani hayatı çok da güzel değil bu insanın, sıkıntıları var. Sıkıntıları, o kadar çok sıkıntıyla uğraşıyor ki. Hani sizinle ayrıldığı için bir pişmanlık yaşadığını düşünüyorum. Fakat kendi sıkıntılarıyla mücadele ettiğini de görüyorum bu süreçte. Arkadaşlar bir eşya toplamışsınız da bir hışımla bir yerden ayrılmak, böyle bir şey olabilir yani bu hafta. İş mi ev mi artık bilmiyorum orayı ama bir eşya toplanmış bir anda tamam artık yeter, burada bitsin diyebilirsiniz. Çok böyle sabrınızın son noktasına böyle dokunuluyor gibi gördüm. Burada doğru kararı vermek için acele etmeyin. Aslında bu ani şeyi yapmasanız çok daha iyi olur. Şöyle ki hani pişman olacaksınız, üzüleceksiniz demiyorum ama iyi düşünmekte fayda var. Geride bıraktığınız kişi ya da kişilerde büyük yaralar, büyük izler veya geride bıraktığınız yerde bir sıkıntı bırakabilirsiniz gittiğinizde. O yüzden daha böyle hani gediğine oturtarak mı diyeyim, daha böyle zamana yayarak, biraz daha düşünerek gitmekte, eğer gidecekseniz o şekilde gitmekte fayda var sevgili dostlarım. Evet, şöyle bakalım tabağımıza da. Arkadaşlar böyle boyun ağrısı, baş ağrısı, ense ağrısı gibi yaşıyor olabilirsiniz bu hafta. Çok böyle duruşunuzdan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Strese de bağlı olabilir tabii ki. Arkadaşlar bir kişi istiyorsunuz ki hayatınızda olsun. Şimdi şöyle açıklayayım. Birisiyle belki de bir hayat kurmak istiyorsunuz veya bir şeylere başlamak istiyorsunuz ama o kişi de böyle bir kuyruk görüyorum. Yani bu ne demek? Bunu şöyle açıklayayım. Yani onda bir şey var. O var, olmaz diyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Hani kuyruklu görmek derken aslında tabirimi anlayın. Yani olmaz onunla diyorsunuz. Ya da o size diyor. Bakın burada bir iki kişinin birbirine sevgisi var ama arada engel var. Engel de yani kişinin durumundan kaynaklanıyor gibi.
Ya bir kişinin engelinden, bir kişinin engelinden kaynaklanıyor açıkçası. Çok da aşılamayacak bir engel olduğu için belki de öyle kuyruk gibi, hani öyle görmemin sebebi o. Aşılabilecek gibi bir şey değil belki de karşı tarafın gözünde. Ama böyle bir şey var arada, bir frekans var, bir şey var, bir şeyler var. Konuşuluyor olabilir, paylaşılıyor olabilir. Bir noktaya kadar gidiliyordur. Bir noktadan sonra ne yapacağız, nasıl olacak, nasıl yapacağız? Bu noktadan sonra yapacak bir şey yok ki deniyor olabilir, tıkanıyor olabilir bu ilişki. Burada aslına bakarsanız biraz böyle şöyle bir şey gördüm bu konuyla alakalı. 5 vade beklemek gerekiyor gibi gördüm. 5 hafta ya da 5 ay beklemek gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim. Dileklerinizi soralım mı kartlarımıza? Sizler dileklerinizi tuttunuz. Sevgili Oğlak Burcu dostlarım, bakalım dileğiniz, niyetiniz olacak mı? Evet, şimdi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi dileğiniz var, dileğiniz güzel, diliyorsunuz da diyor ki kartlar, sen bu dileğinle ilgili hiçbir şey yapmıyorsun ki, ya da yaptın ama yeterince yapmıyorsun. Demek ki kaçırdığın bir şeyler var. Evet, dileğiniz olacak. Fakat çok böyle ince ayrıntıları görmeniz gerekiyor. Daha fazla çaba harcamanız gerekiyor. Daha fazla mücadele etmeniz gerekiyor. Eğer bunu yapabilirseniz dileğiniz olacak ve umduğunuzdan da güzel. Bakın, düşündüğünüzden, hayal ettiğinizden daha da güzel olacak sonucu diyor kartlar. Sadece bu şeye bağlanmış. Hani görmeniz gereken bir şeyler var burada. Yapmanız gereken demek ki bir şeyler var. Oraları iyi tespit etmeniz gerekiyor. Ve verdiğiniz çabaya bağlı olarak umduğunuzdan daha büyük bir sevinç yaşayacaksınız sevgili dostlarım diyorum ve falımı sonlandırıyorum. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. İnstagram hesabım Yıldız ile Falname. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.